Piyasalar haftaya Fed faiz indirimi beklentisiyle başlıyor. Son dönemlerde 25 veya 50 baz puan indirim arasında tartışmaların sürdüğü ortamda Amerikan endeksleri volatilitenin yüksek olduğu ve veri bazlı fiyatlamalarının yoğun olduğu bir dönemi geride bıraktı. Dow Jones pozitif ayrışırken Nasdaq tarafında satışlarla haftaya başladık. Geçen hafta gelen CPI ve PPI verileriyle birlikte 25 baz puan piyasaların ortak beklentisini oluşturuyor. Dow Jones %0.55, S&P 500 %0.13 değer kazanırken Nasdaq günü %0.52 değer kaybederek tamamladı. S&P 500 endeksinde finans %1.22, enerji %1.20, ham madde %0.90 değer kazanarak günü tamamladı. IT ise %0.95 değer kaybederek negatif ayrışan sektör oldu. Dow Jones endeksinde finans %1.32, iletişim %1.39, temel tüketim %1.17 değer kazanırken diğer sektörler de günü pozitif kapattı. Avrupa endekslerinde ise kapanış yatay negatifti. Euro Stoxx 50 endeksi %0.34, CAC 40 %0.21, DAX %0.35 değer kaybetti. FTSE 100 endeksi ise günü %0.06 değer kazanarak tamamladı. Euro Stoxx 50 endeksinde altyapı %0.58, enerji ve iletişim %0.34 değer kazanarak günü tamamlarken, IT %1.23, iletişim %0.73, ham madde %0.32 değer kaybetti. FTSE 100 endeksinde isteğe bağlı tüketim %0.50, sağlık %0.47, iletişim %0.40 değer kazanırken, gayrimenkul %0.48, enerji %0.30, finans %0.20 değer kaybetti. Bugün ekonomik takvimde sanayi üretim rakamları ve perakende satış verileri takip edilecek. Veri takviminin zayıf olduğu işlem gününde piyasalar bugün başlayacak ve çarşamba akşamı son bulacak iki günlük FED toplantısına odaklanmış durumda. 2022 yılının Mart ayında başlayan faiz artış süreci, 2023 yılının Temmuz ayında Fed'in faizleri 5.25 ila 5.50 bandına çekmesiyle zirveye ulaşmıştı. Faiz kararı öncesi dolar endeksi yeni haftaya satıcılı başlarken yaklaşık %0.40 kayıpla 100.70 seviyelerinden işlem gününü sonlandırdı. G10 para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken emtia paralarının öne çıktığını görüyoruz. Avustralya doları, Norveç kronu, sterlin ve Yeni Zelanda doları yaklaşık %0.60 primle işlem görürken, Euro dolar paritesi de %0.50 primle 1.11.30 seviyesinden işlem gününü sonlandırdı. Fed eğer piyasa beklentisinden daha sert bir karar verirse, dolar endeksindeki kayıplar derinleşebilir. Gelişmekte olan ülke para birimleri de dolara karşı genel olarak değer kazanırken, ruble %1'in üzerinde kayıpla negatif ayrıştı. Dolar endeksi ve Amerikan tahvil getirilerindeki geri çekilme altına pozitif yansıyor. Gün içerisinde 2589 seviyesine kadar yükselen ancak kazanımlarının bir kısmını koruyamayan altın, yaklaşık 5 dolar primle 2582 dolar seviyelerinden günü sonlandırdı. Gümüş de altına paralel hafif primle 30.75 dolar seviyesini test ederken aşırı alım bölgesine yakın seyrediyor.
Çin'den gelen zayıf ekonomik veriler ve Fed faiz indirim haftasına rağmen bazı ülkelerde görülen üretim azalması sonrasında ham petrol yaklaşık %2,60 primle 70 dolar seviyesinin üzerine çıktı ve 70,45 dolar seviyelerinden işlem gördü. Fed faiz kararı ile beraber yine çarşamba günü açıklanacak olan Amerika stok verisi de petrol fiyatları üzerinde etkili olacaktır. Fed toplantısı yaklaştıkça 50 baz puan indirim fiyatlaması artarken Fed vadelilerine göre bu oran %65 seviyesine gelmiş durumda. 2024 yıl sonuna kadar yapılacak 3 toplantıda ise toplam faiz indirim fiyatlaması 5 faiz indirimi, yani toplamda 125 baz puana yaklaşıyor. Fed'in ilk faiz indirimine temkinli bir şekilde 25 baz puanla başlaması daha olası olsa da enflasyon ve resesyon karşılaştırmasında hangisinin daha büyük risk olacağına vereceği karar belirleyici olacak. Hem Avrupa hem de Amerikan tahvillerinde dün alıcılı bir seyir vardı. Fed toplantısı öncesinde Amerika 10 yıllık tahvil getirisi 3 baz puan gerileyerek %3,62 seviyesine gelirken 2 yıl vadeli kıymet getirisi %3,55 seviyelerinde. Bugün Amerika hazinesinin yapacağı 20 yıllık tahvil ihalesine gelecek olan talep ve ihracın getirisi Fed toplantısı öncesinde piyasa beklentisini yansıtabilir. Avrupa tahvillerinde de Amerika piyasalarına paralel alıcılı bir işlem günü izledik. Fransa, Almanya ve İtalya getiri eğrilerinde ortalama 2 baz puanlık geri çekilmeler vardı. Avrupa ve Amerika piyasalarındaki iyimser havanın yansımaları Türkiye'de de görüldü. 5 yıllık CDS 268 seviyesine gelirken, getiri eğrisinin kısa tarafında yaklaşık 10 baz puan, uzun tarafında ise yaklaşık 8 baz puan geri çekilme izlendi. Geçen hafta yatırımcı görüşmeleri yaptığı açıklanan Varlık Fonu'yla dün yatırımcı görüşmeleri yapan ING Türkiye'nin beklenen euro tahvil ihraçları, piyasa koşullarında bir bozulma olmazsa bu hafta içinde yapılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.